Selam başkanım.
Nereden başlayayım ha? Ne yapıyorsun?
İyi, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi iyiyiz Allah.
Allah iyilik versin.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vallahi değil mi? <laughs> Selamünaleyküm. Evet, hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız başkanım?
Hüseyin Bey adına veriyorum.
Evet.
Türkiye Belediye Başkanlığı, evet, Belediye Başkanları Birliğimiz olarak.
Hüseyin abi Marmaris'teymiş.
Sayın Başkanım, öncelikle Türkiye Belediye Başkanlar Birliği olarak bize verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten Türkiye Belediye Başkanlar Birliği'ne başkan seçilmeniz de tabii diğer başkanlarımız da kıymetlidir de içimizden birisi olduğunuz için siz daha kıymetlisiniz. Görevinizi tebrik ediyorum. Hayırlı mübarek olsun. Tüm belediye başkanı arkadaşlarımız adına başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, ben <clears throat> ailenizden biri olarak e, Türkiye'de çok belediye başkanı görev yapıyor. Ama tabii görevler devam etmeyen şeyler. Böyle bir çatı altında e, genel başkan vekili olarak görev yapıyor olmanın e, gururunu yaşıyorduk. E, bir de bu belediyelerin tüzel kişiliği var. O tüzel kişiliklerinin altında da işte Türkiye Belediyeler Birliği e, güçlü bir birlik, kanunla kurulmuş bir birlik. E, tabii e, ta bin dokuz yüz kırk altıdan bugüne e, gelen bir yapı. Sorun ve çözüm önerileri üzerine çalışan ve muvaffak olmuş bir e, yapı.
Evet.
Buna başkan olmak çok onurlu bir iş. Ee, İnşallah arkadaşların beklentilerine cevap veren, sürekli eğitim veren, e, elindeki imkanları da e, paylaşabilen, e, dünyada belediyelerimizi temsil eden, dünya gelişmelerine belediyeleri oryante edebilen güçlü bir yapı olarak devam etmesine biz de vesile oluruz. E, sizlerin gelip beni ziyaret etmiş olmanız da bana güç kattı.
İnşallah.
Çünkü iki tane büyük yapı yan yana, e, omuz omuza çok şey başaracaktır.
Evet.
Çevre ve Şehircilik Bakanımız da e, konunun farkında, önceden konuştuğumuz şeylerin de yani bir devamlılık esasıyla inşallah belediye başkanlarımızın mağdur oldukları, beklentilerini karşılamasını bekledikleri beklentilerini karşılayacak bir e, kanun tekliflerini de geçiren bir meclis yaşatırız, yaşarız.
İnşallah. Evet. Evet. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Allah razı olsun. Sağ olun. Başkanım, özellikle başkanlarımızın bildiğiniz gibi problemleri çok ama en büyük problemleri de şu anda Başkanların ekonomik sıkıntıları.
Evet.
Mesela en düşük devlet memuru inşallah yakında yasa çıkacak. yirmi iki bin lira civarında olacak. Ama e, bir asgari ücretli, neredeyse asgari ücretten daha az alan düzelmesine rağmen e, bir şey maaş durumu daha düşük olan belediye başkanlarımız var. E, özlük haklarının daha da iyiye kavuşturulmasını ve bir de özellikle diğer başkanlarımızın, memuriyetten gelmeyen başkanlarımızın yeşil pasaport hakkı var. Çünkü başkanlar sürekli Sayın Kurucu Başkanımızın konuştuğu bir söz var. Belediye başkanları başkanlıktan sonra yalnız adam der. E, hakikaten belediye başkanları yalnız adam. E, bu münasebetle belediye başkanlarımıza bir Hakkari valisi var, bir İstanbul valisi var. Geçen gün bir kanalda da izah ettiğim gibi Hakkari valisine ya senin nüfusun şu kadar, Hakkari valisisin. Belediye başı yani İstanbul valisinin de nüfusu bu kadar deyip ayrı bir maaş telakki edilmiyor. Yani Hakkari valisi neyse İstanbul valisi de odur. Bir belediye başkanının küçüğü büyüğü olmaz. Sonra valiler olsun genellikle, milletvekilleri olsun. Bu görevler bittiği zaman Anadolu tabiriyle aferin Osman yan gel yaslan diyenin hesabı çok rahat hareket ediyorlar. Ama belediye başkanları bittikten sonra maalesef üzülerek söylüyorum, soruşturma soruşturma yük belediye başkanlarımız üzerinde. İnşallah.